Selamun aleyküm İhsan abi. Lafı hiç uzatmayacağım abi sana. Bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama söylemem de lazım. Aslında bunu arayarak da söyleyebilirdim ama dedim ki yüz yüze daha iyi olur. Çünkü sonuçta yüz yüze bakan insanlarız yani. Normalde ben böyle şeyleri düşünmem ama bugün düşündüm. Başta da söylediğim gibi lafı hiç uzatmayacağım.
Allah'tan var ya, hiç uzatmadın lan lafı. Vallahi oğlum söylesene ne karın ağrın var.
İhsan abi, senin arabayı çektiler.
Çektiler mi?
He, çektiler. Yeni bir model çıkmış biliyor musun? Arabanın yanına yanaşıyor, vız kaldırıyor, vız koyuyor, çat götürüyor. Kaldırarak götürüyorlar.
E tamam, çekmemiş oluyorlar, kaldırmış oluyorlar o zaman.
Hay ağzını yediğimin yengesi. Ben de aynı şeyi düşündüm. Aynı şeyi düşündüm biliyor musun? Hatta onlara ne dedim? Bak buraya iyi dinle. Dedim ki siz artık çekici değilsiniz, kaldırıcısınız.
Ne anlat? Arabayı çekmişler, çok kaldırdı mı bilmem ne bir. Ne anlat? Lan araba çekilirken sen ne yapıyordun? Hiçbir şey demedin onlara ya.
Ne yapayım abi? Orada bir akıl tutulması oluyor yani. Bende de vitamin problemi var. B1, 2, 3 var. 4'ten sonrası yok.